Merhaba, elimde e, Nobel Yayınlarından çıkan Yakup Özkaya, Veysel Erat, Emre Savut, Yahya Demirkanlıoğlu'nun derlediği e, Kamu Yönetimi Ansiklopedisi'nin içerisindeki siyaset bilimi e, cildi var. Bir kere e, siyaset bilimi cildi neden Kamu Yönetimi Ansiklopedisi'nin içerisinde yer alıyor? Bir tartışma konusu. E, bu serinin, bu cildin, yani birçok cilt, en sorunlu ciltlerinden birisi sanıyorum da bu. E, çünkü e, siyaset bilimi cildi içerisinde e, bir siyaset bilimi sözlüğünde olmaması gereken ne varsa var, olması gereken ne varsa, ne varsa yok. Anglikanizm bir siyaset bilimi sözlüğü, tek ciltlik bir siyaset bilimi sözlüğünde olmazsa olmazlar arasında mıdır? Adil savaş nedir? Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi buraya mı ait olmalıdır? Devlet muhasebesi nedir? Neden bu ciltte yer alıyor? Hristiyan demokrasi nedir? Ee, tek ciltlik bir siyaset bilimi sözlüğünde bu kadar önemli bir kavram mıdır? Farabi siyaset bilimiyle alakalı bir kavram e, değildir. Bunun yanında e, Sosyalizm ve Komünizm cildi yazan arkadaşlara selam olsun. Atilla Yayla denilen adamın üzerinden ya da Orhan Hançerlioğlu'nun sözlüğünden sosyalizm cildi yazılmaz. Biraz bu konuları okuyup da yazmak gerekiyor. Değerli arkadaşlarım, e, biraz bu konularla ilgilenen insanlara da bunlarla yazdırmak gerekiyor. Değerli editör arkadaşlarım. Ee, yine de e, bu cildi de elbette ki e, öğrencilere tavsiye etmekten geri durmamak gerekiyor. Ellerinin altında e, mutlaka bulunması gereken bir e, <laughs> cilt olduğunu düşünüyorum. Herkese iyi günler.